Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine harika bir tarifim var. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi tarifime geçiyorum. İlk önce arkadaşlar yoğurma kabına bir su bardağı ılık süt ve bir tane kuru maya ilave ediyorum. bir yemek kaşığı da şeker ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum ve on beş dakika üzerini kapatıp bekletiyorum. Daha sonra bir su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı tuz ve unu ilave ediyorum. Unu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum arkadaşlar. Toplamda beş buçuk su bardağı un ilave ettim. Hamurumu yoğurduktan sonra üzerini kapatıp otuz dakika mayalanmaya bırakıyorum. Bu arada iç malzemesini hazırlıyorum. İç malzemesi isteğe bağlı arkadaşlar. Ben patatesli yapacağım. İsterseniz peynirli, maydanozlu yapabilirsiniz. İlk önce bir tane küçük soğanımı küçük bir şekilde doğradım. Tavamın içine aldım. İki tane patatesimi de aynı şekilde kavurdum tavanın içinde. Ve bu arada, e, hamurumun mayası geldi. Hamurumu düz bir zemine un serptim ve aldım. Üç parçaya bölüyorum. Ve elimle ovalıyorum arkadaşlar. Ve bezelerimi açıyorum. Ne çok ince ne çok kalın bir şekilde açacağım. Bütün bezelerimi aynı şekilde açtım. iki yemek kaşığı tereyağını erittim ve yarım çay bardağı da sıvı yağ ilave ettim ve hamurumun her yerine sürdürttürdüm. Yaptığım patatesli karışımı da içine ilave ettim. Açtığım hamuru da üzerine yaydırttırdım ve aynı şekilde, e, tereyağını üzerine sürdürttürdüm. Açtığım üç tane hamuru da aynı şekilde yaptım ve gördüğünüz gibi bohça şeklinde katladım.
Ve üzerine de yağ sürdüm. Tepsimi aldım, üzerini kapattım. yirmi dakika tepsi mayası gelmesini bekledim. Ve biraz da tepside mayalandı arkadaşlar. Şimdi elimle bastırarak açıyorum. Ve üzerine bıçak yardımıyla çiziyorum. Daha sonra yumurta sarısı sürüp yüz seksen derecede kızarıncaya kadar pişiriyorum. Ve böreğim pişti arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli, çok güzel bir börek tarifi oldu. Hem çok pratik hem çok güzel. Büyük küçük herkesin sevebileceği bir börek tarifi. Ve gördüğünüz gibi kat kat araları. Umarım sizler de benim tarifimi yaparsınız, denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.